Selamlar herkese, iyi akşamlar. Bugün tekrar yeni bir canlı yayına karşınızdayım. Bugün Amazon'da %100 karla arbitraj yapmak üzerine sohbet edelim istedim aslında bugün. Özellikle Amazon platformunda mevcutta satış yapıyorsanız nasıl yapıyorsunuz? Karlılık oranlarınız nedir? Özellikle arbitraj iş modelini uygulamaya geçebildiniz mi? Bu konuyla ilgili sorularınız var mı? Aynı zamanda daha önce hiç arbitraj yapmamış, bu işlerin nasıl olduğunu, nasıl ilerleyeceğini bilmeyenler için de aynı şekilde. Onlara da biraz fikir vereyim istiyorum. Özellikle arbitrajın yapılabilirliği konusunda ve nasıl arbitraj yapabilirler, bu konuda fikirler vereyim istiyorum bugün. Şimdi Amazon biliyorsunuz dünyanın en büyük e-ticaret platformu. Alışveriş ve birçok ihtiyacı insanlar dünyanın her yerinde Amazon üzerinde gideriyorlar. Şimdi bizim burada bir numaralı pazar yerimiz aslında Amazon'un Amerika versiyonu değil de daha çok Avrupa, Kanada ve Meksika versiyonu. Şimdi bazı ülkelerde özellikle Kanada ve Meksika'dan bahsedeceğim. Bazı ülkelerde ise çeşitlilikten ötürü bazı ürünler normalin çok çok daha üzerinde satılıyor o ülkelerde. Şimdi bizim özellikle pahalıya satılan değil ama fiyat ortalaması piyasanın çok üzerinde olan birçok ürüne karşılaşabiliriz. Yani örnek vereceğim. İşte Meksika'da bir mutfakta kullanılan işte plastik ya da tahta kaşıklar. İşte bu ürünlerin özellikle Amazon'da daha pahalıya satılması, Meksika'da daha pahalıya satılması, aynı ürünün Kanada'da ya da işte farklı bir ülkede daha uygun bir fiyata satılması ve bu fiyat farklılıklarını bularak yüksek karlı satış yapabilmek. Bunlar hep zaten bizim ana konularımızın başında geliyor. Şimdi size bir tane ekran paylaşımı yapacağım. Nasıl çalıştığını, nasıl işlediğini daha iyi anlayabilmeniz için. Şimdi şu an Meksika'dayım. Amazon Meksika üzerinde bir tane wooden spoon, tahta kaşık yazdım ve tahta kaşıkların burada karşıma çıkmasını istedim. Şimdi burada şöyle bir durum var. Amazon'un satıcısı olmadığı, sadece başka satıcıların sattığı ve özellikle fulfillment türü olarak, yani depo kullanımı yapılmadığı ve sadece FBM türüyle satış yapıldığı ürünlere odaklanacağız. Tabii bu ürünlerin çok satıyor olması gerekiyor. Markasız olması gerekiyor. Herhangi bir markalama çalışması bir örnek göstermek istiyorum. Şimdi şuradan bir tane örneği göstereyim. Mesela bir tane tahta kaşık. Şimdi bu Shuiku markası satılıyor. Şimdi bunun satıcısı gördüğünüz üzere Former Brother şeklinde bir satıcı isim var. Yani Amazon depolarından satış yapmıyor. Direkt olarak kendisi gönderiyor. Şimdi bu satıcının satmış olduğu bu ürün Wooden Spoon yazıldığı zaman İlk sayfada 3. sırada çıkıyor. Yani çok satan bir ürün. Hatta kaç tane sattığını merak ediyorsanız işte Helium 10 gibi yazılımlar kullanarak ne kadar sattığını zaten görebilirsiniz. Ben sizin için bir kontrol edeyim. Çok fazla satıyor olabilir, çok az satıyor olabilir. Önemli değil. Sadece bugün şu an bu işin mantığını anlamanız için ben aslında bunu size izah ediyor olacağım. Şimdi Helium 10'den bakalım. Son 30 günün istatistiğini çıkartmadı kendisi Helium 10. Kategori bazlı olabilir, liste yeni olabilir veya başka bir sebep olabilir. Önemli değil ama Wooden Spoon yazıldığı zaman en tepede çıkan, satan bir ürünle karşı karşıyayız. Şimdi 267 Meksika dolarına satılan bir ürün. Şimdi 267 Meksika doları kaç Amerikan dolarına tekabül ediyor diye soruyorsanız internetten çeviricileri kullanırsınız, bakarsınız ve aşağı yukarı 16 dolar olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada 5 adet el yapımı şöyle kaşık satılıyor ki bu kaşıklar gördüğünüz gibi herhangi bir üzerine markalama yapılmamış. Muhtemelen Çin'de baktığınız zaman, yani Alibaba'da ya da ne bileyim diğer tedarikçilerde baktığınız zaman çok daha ucuza alabileceğiniz ürünler. Yani bir wooden spoon ne kadar diye soruyor olacaksanız da şöyle söyleyeyim. Hatta size söylemeyeyim, direkt göstereyim. Alibaba.com üzerinde benzeri ürünlerin üretim maliyeti aşağı yukarı hemen şöyle göstereceğim. Bakın Alibaba'dan gösteriyorum. Gördüğünüz gibi 001, 002, yani 1 doların aşağısında. Hatta 0.06'ya üretenler var. Birebir aynı ürün var mıdır? Muhakkak vardır. Fiyatlar değişken. Yani 73 centten tutun da 10 sente çok daha uygun fiyatlara zaten bulabiliyorsunuz. Bakın burada bir tane aşağı yukarı benzer bir ürün var. Birebir aynı olmasa da biz birebirini tabii ki aynısını bulacağız ama muhakkak bulursunuz. Çok zor olmaz. Mesela bu ürün 0.10, 0.30 gibi fiyatlara satılıyor. Peki ben burada birebir aynı ürünü nasıl bulabilirim? Yani birebir işte Amazon Meksika'da satılan, işte markası olmayan bir ürünü Çin'de ürettirip birebir aynısını nasıl bulabilirim noktasında bir çözüm daha var. Size hemen onu da göstereyim ben. Sadece Alibaba değil burada seçeneğimiz ki elimizde ürün fotoğrafı var sonuç itibariyle. Bakın burada ürünün fotoğrafı var. Ben bu ürünün fotoğrafını bilgisayarıma kaydedip bir fotoğraf taraması yaptırarak bu ürünün Çin'de nerede üretildiğini görebilirim. Mesela bakalım nerede üretilmiş. Şimdi Shopboo üzerinden bakacağım. Shopboo üzerinden buradan fotoğraf araması yaptırarak tahta kaşığı seçtim bakın. Shopboo dedim ki bana bunu bütün Çin'de ara. Bütün Çin içerisinde en ucuz toptan olarak bu ürünü kim satıyor bana bul. Bütün seçenekleri karşıma dök diyeceğim. Hatta şöyle de yapalım bir dakika.
Direkt resmi bulamadı. Biraz ufak geldi resim herhalde. Direkt yazalım hatta. Bakın daha da uygun fiyatlar çıkacak mı? Özellikle toplam fiyatlar bakalım. Mesela bakın burada var 0.38. Yani diğer şeyden daha uygun fiyatlar çıktı. Alibaba'dan biraz daha uygun olduğunu söyleyebiliriz aşağı yukarı. Mesela toplu olarak işte şu setlerin 2.6'ya satıldığını görüyorsunuz. Ama biz tabii çok çok daha beşli bir ürün istiyoruz. Mesela şu ürün, mesela bakın 0.59 verdiği fiyat 0.59. Fena değil. Burada üreticiyle birebir iletişime geçip ya sen bu ürünü bu fiyata satıyorsun ama bakın aşağı yukarı benzer bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Sen bu ürünü bu fiyata satıyorsun ama ben işte bundan daha fazla adet alacağım, bana indirim yap da diyebilirsiniz. Burada tabii hareket alanımız çok geniş. Mesela bu ürün gördüğünüz gibi 16'ya 2.8 santimetreymiş ölçüleri. Yani Amazon'daki üründe birebir aynısı mı değil mi? Bunu tabii siz kendiniz kıyaslayın. Toplam işte bu üründen 5 tane mi almanız gerekiyor? Yani o Amazon listesinde bu üründen 5 tane mi satılıyor ve Meksika'ya mı yollamak istiyorsunuz? O zaman ben burada 5 adet seçerim. 5 adet seçerek işte 0 nokta ne kadara mal ediyorsam, şimdi 2 dolar mı yapıyor bakalım sepete. Toplam fiyat. Kargo ücreti dahil, yani Meksika'ya kargo ücreti de dahil aşağı yukarı 5.95'e kargolayabiliyorum. Şimdi Meksika'da bu ürünü ben 15 dolara sattığımda ve 5.95'e mal ettiğimde elime geçen kar zaten oldukça iyi olacak ki bu kaşıkları toplu bir şekilde, yani mesela 50 tane satın alırsam ne olacak? Aslında 10 set satın almış olacağım ve Meksika'da karlı bir şekilde satabileceğim. Aslında işin mantığı bu. Yani sadece tabii burada Meksika'da değil, aynı zamanda Kanada ve diğer ülkelerde markasız, bu şekilde üzerine marka olmayan, zaten satıştaki listesi olan ve zaten satan ürünleri Çin'de ürettirip Amazon depolarına gönderip satışını pekala yapabilirim. Mesela burada üzerinde logo olan, mesela olmayacak bir örneği size göstereyim. Mesela burada Ecologica markası yapıştırılmış bir tane kaşık görüyorsunuz mesela. Bu da bir tane kaşık satıyor. Bunda 91 Meksika dolarına satıyormuş. 31 santimlik büyük bir kaşıkmış mesela. Bunu mesela yapamayız. Çünkü niye? Bu ürünün üreticisini bulmamız gerekiyor. Bu ürünün işte distribütörünü bulmak gerekiyor. Yasal olarak satın almak gerekiyor vesaire. Dolayısıyla bu ürünü arbitraj yapmak daha zor. Biraz daha imkansıza yakın. Zaten Amazon kendisi satıyor. Bakın Amazon Meksiko burada kendisi listeleyip satmaya başlamış. Bizim dolayısıyla daha çok böyle markası olmayan, üzerinde herhangi bir marka ibaresi olmayan ve hatta mümkünse birden fazla satıcının sattığı ve çoğunluğunun arbitraj yapmak amacıyla ya da dropshipping yapmak amacıyla listeleme yaptığı ürünleri bulmak gerekiyor. Mesela şimdi bir tane daha ürün çıktı. Mesela bu üründe yine bir tahta bir kaşık. Şu baktığınız zaman Yani belirgin bir marka, tescilli bir markası var mı? Varmış. Mesela bakın burada OXO yazıyor. Eğer olmasaydı mesela bu da olurdu muhtemelen. Yani yine markasız bir ürün şekilde arbitraj yapılabilirdi. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yine şöyle bir bakalım. Mesela bir tane daha var. Yine keyword listesinde tepelerde listelenmiş. Üzerinde herhangi bir marka yok. Bir ürün ambalajı yok. Gördüğünüz gibi aylık 36 tane satışı varmış. Az ama olsun. Sonuçta bunun gibi ben Meksika'da 30-40 tane ürün bulduğum zaman ve FBA yaptığım zaman, karlı bir şekilde sattığımda çok daha mantıklı olacak ki bu ürün bu arada stokta kalmamış. Muhtemelen o yüzden aylık satış adetleri daha düşük gösteriyor. Normalde stokta olsaydı mesela satsaydı çok daha iyi olabilirdi. Yani Meksika'da bu şekilde, sadece Meksika değil Kanada ve Avrupa'da bu şekilde üzerinde marka logo baskısı olmayan, buradaki brand markası da ilgili ülkede marka tescili olmayan, çoğunluğun kendilerinin kargolayarak FBM yaptığı ürünleri tespit edip bunları karlı bir şekilde Çin'de yaptırıp Shopbu'dan bulabilirsiniz, farklı bir platformdan bulabilirsiniz, fark etmez. Yaptırıp karlı bir şekilde liste içinde satabilirsiniz. Burada tabii benim ne avantajım var birincisi? Öncelikle pazarlama bütçesi ayırmama gerek yok. Çünkü zaten satan bir ürün, zaten müşteri kitlesini olan bir ürün. Dolayısıyla ekstra bir reklam yatırımı yapmama gerek yok. Ekstra bir uğraşı göstermeme gerek yok. Zaten müşterisi hazır olduğu için, bir de üstüne üstlük ürün zaten markasız olduğu için ve bunu çok rahat bir şekilde Çin'de ürettirebildiğim için dolayısıyla daha düşük sermaye ile %100'ün de üzerinde karlılıkla çok rahat satabiliriz. Yani burada Wooden Spoon sadece bir örnekti bu arada. Hani size bir örnek göstereyim, nasıl yapıldığını anlatayım diye yola çıktım. Wooden Spoon dışında birçok zaten keyword'de böyle ürün bulabilirsiniz ki sadece Meksika değil, diğer ülkelerde de bunu yapabilirsiniz. Mesela Amazon Almanya üzerinde bakalım. Almanya üzerinde de bulabilirsiniz. Amazon'un popüler olduğu, Amazon'un yoğun bir şekilde satış yaptığı lokasyonlarda bulabilirsiniz. Bu arada bilginiz olsun. Mesela Almanya gibi ya da çok popüler ülkelerde ürün araştırması yapıyorken bir tavsiyem olsun size. Hiçbir zaman ship from, yani ürünün kargolanacağı teslimat adresini Türkiye olarak seçmeyin. Almanya dışı seçmeyin. Almanya'da mesela bir tane zip kodu bulun. Örnek veriyorum. Ben bir tane buldum. Ve buradaki zip kodunu ilgili ülkenin zip koduyla değiştirin, posta kodunu. Niye? Eğer bunu yapmazsanız burada bulacağınız ürünler tamamen farklı ürünler olacaktır. Yani sadece o lokasyona gönderilen ürünler olacaktır. Dolayısıyla buradaki zip kodu, hani bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler zaten biliyor. Mutlaka güncelleyin. İlgili ülkenin zip koduyla güncelleyin. Şimdi ahşap kaşık. Ahşap kaşığın Almancası nedir? Ha, bakalım.
Holzapfel yazdım. Şimdi burada tabii Meksika'ya göre bir tık daha zorlayacaktır Almanya sizi. Niye? Çünkü biraz daha popüler bir ülke Almanya, öyle söyleyeyim. İngiltere'de keza öyle. Kanada'da biraz öyle ama yine imkansız değil. Bu tarz mesela ürünleri tek tek gezip, tek tek inceleyip, mevcutta satan, markası olmayan, ilgili ülkede marka tescili olmayan ürünleri bulmanız mümkün olabilir. Mesela bir tane şöyle karşıma çıktı diye bakıyorum. Var mı? Şimdi bakalım. Evet. Mesela bu üründe bir markalama yok. Gördüğünüz gibi. 4,45 euroya satılan kaç tane kaşıkmış? 2 tane ahşap pişirme kaşığı. Satan kişi de Kaufhaus diye bir satıcı var. FBM olarak listelemiş. Bir tane de FBA, yani Amazon depolarına koyarak satmaya başlamış. Şimdi tabii burada T-Mando markası tescilli bir marka mı? Önce ona bakmam gerekiyor. Mesela bunu nasıl sorgulayabilirim? Yani bunun için tabii çok fazla seçenek var ama bu marka tescilini sorgulamanın en kolay yolu WIPO'dur. WIPO da şöyle çalışır. Hemen bir örnek de oradan gösterelim. Global Brand Database diye arattığınız zaman WIPO Global Brand Database diye arattığınızda burada zaten marka arama bölümüne geliyorsunuz. Bir marka hangi ülkelerde tescilli diye arattırdığınızda mesela bakın Almanya'da register etmiş. T-Mando kayıtlı. Dolayısıyla ben T-Mando markasıyla gidip de üzerinde ürünün nasıl olsa logo yok, nasıl olsa bu ürün markasızmış diyerek bu listeye girip satış yaparsam günün sonunda bu Kaufhaus 2010 isimli satıcı beni şikayet eder ve listenin dışına atar. Bu da tabii ki çok büyük bir problem. Hesabın kapanmasına kadar gider. O yüzden bu şekilde tek tek ülke bazında sorgulama yaptırmasını ben tavsiye ediyorum. Bu önemli bilgi. Şimdi ben tabii bugün pratik bilgiler vermek istedim. Özellikle hızlı satışa başlamak isteyen, nasıl başlayacağını bilmeyen insanlar için biraz fikirler vermek istedim. Biraz böyle ipuçları vermek istedim. Çünkü yani büyük bir çoğunluk, özellikle henüz kararını verememiş, satışa hiç başlayamamış bir çoğunluk nasıl başlayacağını bilemiyor. Açıkçası ben de bugün bunu biraz gösterdim. Tabii uygulamalı bir şekilde özellikle Helium 10 kullanarak, yazılım kullanarak bu ürünlerin araştırmasını nasıl yapıldığını saat 9'da göstereceğim. Saat 9'da canlı bir uygulama etkinliğimiz var. Bilginiz olsun arkadaşlar. YouTube kanalından eğer katılıp izlemek istiyorsanız da hatta şuraya ben hemen linki bırakayım. Hemen şöyle sohbet bölümüne yazıyorum. Burada bir katıl aboneliği yapıyorsunuz. youtube.com/tugerakkaya/join adresine girerek sohbet bölümünde canlı yayın akışında paylaştım.
Burada bir canlı yayın aboneliği yaparsanız eğer saat 9'da, yani yaklaşık bir 40 dakika sonra ürün arama etkinliğini izleyebilirsiniz, katılabilirsiniz. Onu da canlı yapacağım çünkü. Az önce göstermiş olduğum ürünleri yazılımlarla arayacağız ve karlı, %100 kar edebileceğimiz ürünler bulmaya çalışacağız. Tavsiye ederim. Katılmanız bence verimli olacaktır. Özellikle ürün araştırması nasıl yapacağını bilmiyorsanız, nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız bu uygulama etkinlikleri sizin faydanıza olur kesinlikle ki biz bu uygulama etkinliklerini her perşembe, eğer bir aksilik olmazsa her perşembe akşam saat 9'da yapıyoruz. Ve burada katıl üyeliği yaptığınız zaman da her perşembe 9'da bütün o canlı yayınlara katılmış oluyorsunuz. Şimdi bir tane Jack'ten mesaj gelmiş. Demiş ki merhaba hocam, markalı ürünlerde arbitraj yapıyoruz ve güzel satışlar yakaladık. İleride herhangi bir sorun olur mu marka ile diye sormuş. Şöyle, tabii ki sorun her zaman olabilir. Eğer markalı bir ürün satıyorsanız, eğer o markanın resmi distribütöründen ürün almıyorsanız günün sonunda Amazon sizden fatura istediğinde fatura sunamıyorsanız Amazon sizin listenizi kapatabilir. Peki benim az önce gösterdiğim gibi markasız ürünlerde bu nasıl olacak? Ben şimdi sizin sorunuzu oraya doğru biraz genişleteyim. Markasız ürünlerde de herhangi bir marka söz konusu olmadığı için, dolayısıyla bir markadan alınmış fatura da olmayacağı için ne olacak? Sizin işte Shopboo aracılığıyla Alibaba'dan veya farklı bir platformdan bulmuş olduğunuz ürünleri tedarikçiden, Çin'den alırken Amazon account'unuzdaki firma bilgilerinizi ya da kişi bilgilerinize fatura kestireceksiniz ve Amazon'a bu faturayı sunacaksınız. Amazon bu faturayı kabul edecektir. Çünkü bir marka söz konusu değil, üretici faturası söz konusu. Çünkü satılan ürün marka değil. Dolayısıyla marka üründe üretici faturası, marka üründe de markanın yetkili resmi distribütörünün kesmiş olduğu fatura Amazon'a sunulmak zorunda. Bunların incelenmesi esnasında satış verisi tüm renkler için toplam veri olarak mı ele alınmalı? Tabii Çağatay Bey, yani satış verileri varyasyonlar arasında tek bir bilgi paylaşılıyor. Her varyasyona ayrı ayrı satış verisini göremiyoruz. Tek bir veri olarak kullanabilirsiniz. 888'den, yani 888 lots'u kastediyorsunuz. Ürün buluyorum. Amazon üründen fatura istiyor. Acaba ürünlerin hepsini almadan markayı açmak için fatura verebiliyor mu öncesine 888 lots? Vermezler. 888 lots fatura vermez. Tavsiyem Palletfly gibi platformları kullanırsanız eğer Palletfly üzerinden fatura temini yapabilirsiniz. Türkiye'den retail arbitrajla ilgili video çekecek misiniz? Mustafa Bey sormuş. Tabii Mustafa Bey, çekmek isterim ama şu an çok fırsat ürünler yok açıkçası Türkiye'den alıp da arbitraj yapabileceğimiz. Dolayısıyla çok bir fırsat olmadığı için de video konusu da yok o konuda açıkçası. O yüzden çekmek isterim ama şu sıralar değil, belki daha sonra bunu yapabiliriz ama şu sıralar değil.
14. grup ne zaman başlayacak? 14. grup güzel söylediniz. Çok kısa sürede başlayacak. Ne zaman? Biz şimdi 8 Haziran'da, yani 2 gün sonra 13. grubumuzun mezuniyetini yapıyoruz. 8. haftasını yapıyoruz. Bir sonraki grubumuzda önümüzdeki sonraki hafta bayram olduğu için 22 Haziran 2024'te başlayacak. 22 Haziran 2024 için kayıt yaptırabilirsiniz Emre Bey. Bu arada tabii burada yapmış olduğumuz uygulamalar, karlı ürün araştırmaları, tüm bunların hepsini eğitim gruplarında, eğitimler esnasında bunların analizinin nasıl yapıldığını, optimizasyonun nasıl yapıldığını, sürecin işleyişin nasıl olduğunu, kategori rakip analizlerinin nasıl yapıldığını, yani tüm Amazon süreçlerini hiç bu işleri bilmeyen kişilere yönelik zaten eğitim esnasında ben orada uygulamada anlatıyorum. İşte yüz yüze 40 kişi geliyor, 60 kişi online geliyor. Toplam 2 ayda bir 100 kişi geliyor. 14. grubumuzda kısmetse 22 Haziran tarihinde başlayacak. Kayıt olmak isteyenler bizim ekiple iletişim kurabilirler zaten. Şirket kurulumu ne kadar sürüyor? Anahtar teslim. Anahtar teslimden kastınız vergi numarasında sağlanmasıysa eğer Tolga Bey yaklaşık 30 gün, 30 iş günü sürüyor. Normalde şirket 2 günde kurulur ama 30 iş gününde anahtar teslim bir şekilde vergi numarasıyla beraber teslim edildiğini söyleyebilirim. Karlılık hesaplamaları için önerdiğiniz uygulama var mı? Bunun için bu uygulamaya ihtiyacınız yok. Google'a Amazon FBA Revenue Calculator yazdığınız zaman Amazon komisyonlarını hesaplayabilirsiniz. Zaten ürün maliyetinizi de ekrana girdiğinizde toplamda hangi sezonda işte atıyorum 4. çeyreklik karınız farklı olacak, 1. çeyreklik karınız farklı olacak. Çeyrek çeyrek karlarınızı yapabilirsiniz. 3 seferdir kaçırıyorum, inşallah bu sefer katılacağım. İnşallah Emre Bey. Hatta biz bugün WorldEF var. Bilmiyorum WorldEF'e geldiniz mi? WorldEF'te bu bizim eğitimlerimize katılan iş ortaklarımızı, özellikle iş ortaklarımızı davet ettik. Çok güzel bir etkinlik oldu. Onlara iki tane güzel projeyle tanıştırdım. Hatta sunumlarını yaptım, moderasyonunu yaptım. Tabii fuardan da çok fazla fayda sağlayacaklardır eminim. Ben yarın da oradayım bu arada. Yarın sabah 9'da da yine Yeni Kapı WorldEF'te olacağım. İlgilenenler gelebilirler. Bizim Shop bu standımız var. Az önce size hani web sitesini gösterdiğim bir tane ürün araştırdığım yazılım vardı ya, şu Shop. İşte şu markayla bu Shop bu markamızda, bu bizim kendi yazılımımız. Daha bugün lansmanını yaptık. Hatalar, eksikler olabilir elbette. Shop bu markasıyla WorldEF'teyiz. Hani beklerim orada da zaten gelirseniz elimizden geldiği kadar sohbet ederiz. Kısaca bunu da şöyle izah edeyim ben size. Shop bunun nedir, nasıl kullanılır? Mobil app'leri bu arada birkaç gün içinde hazır. Onay bekliyor. Mobil uygulamalar da var normalde. Ama şu an webten ilk beta sürümünü kullanabilirsiniz. Cep telefonunuzdan fotoğraf çekerek, yani şuradaki fotoğraf ikonuna tıklayarak cep telefonunuzdan shopbu.com'a girerseniz herhangi bir ürünün fotoğrafını çekiyorsunuz. Size bunu bütün Çin'de arıyor.
Çin'de toptan olarak ucuza nereden alabilirsiniz bunları gösteriyor. Tabii burada tek tek de alabilirsiniz ürünleri. Yani illa toplu almanıza da gerek yok. Mesela dropshipping yapacaksınız. Yani Meksika'da bir liste buldunuz. Karlı bir liste. Direkt Meksika'ya kargolatmak istiyorsunuz. Shopbu'yu burada kullanabiliyorsunuz. Tavsiye ederim. Bayağı işinizi görecektir. Özellikle ürün araştırması konusunda faydalı. Kanada pazarında %100 karlı satış mı kaldı ya demiş. %100'ün de üzerinde aslında. %100 biraz daha böyle hani makul bir seviye diyebilirim. Özellikle marka ürünleri arbitraj yapabiliyorsanız %300, %400 karlılıklara çıkabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Benim arbitraj yaptığım listelerde, hatta bizim uygulama etkinliği yaparken bulduğumuz ürünlerde 4-5 dolara ürettirip o 40-45 dolara sattığımız çok fazla ürün oldu. Bu şekilde çok fazla ürün bulduk. İmkansız değil. Yani kolay da değil. Ama tabii ki yapılamaz diye bir şey de yok. Yapabilirsiniz isterseniz. Hocam merhabalar. Yayınınıza biraz geç katıldım. Saat 21'deki yayınınıza müsaitlik nedeninden dolayı katılamayacağım. Sonradan nasıl ulaşabilirim? Yiğit Bey, eğer YouTube katıl üyesiyseniz, hatta tekrar şöyle ben linki yazayım buraya. YouTube katıl üyesiyseniz zaten kanal içerisinde paylaşılıyor. Yani tekrar girdiğiniz zaman YouTube'a, burada oynatma listeleri var YouTube içerisinde benim kanalda. Oynatma listelerine girdiğinizde orada üyelere özel canlı yayınlar diye bir oynatma listesi var. Oraya gelirseniz, tıklarsanız bugün saat 9'da yapacağımız canlı yayının tekrarını izlersiniz. Eğitim grubumuzdaysanız da panelinizden izlersiniz. Hiç problem olmaz. Fuar alanına girmek için davetiye gerekiyor mu yoksa ziyaretçi olarak girebiliyor muyuz demiş Emre Bey. Emre Bey zaten fuarın ikinci günü, yani şöyle yapalım. Hatta ben <laughs> buradaki bu yayını izleyenlere bir burada şeyim olsun. Tuger Akkaya'nın misafiriyim derseniz sizi içeriye alırlar. Merak etmeyin. Yani davetiyeyle vesaire uğraşmayın. Bilet almakla da uğraşmayın. İkinci günü zaten fuarın. İkinci günü yani yarın sabah saat 9'da Yeni Kapı Kadir Topbaş Gösteri ve Sanat Merkezi'ne gelin. Orada Worldef'in göreceksiniz zaten. Girişte Tuger Akkaya'nın misafiriyim dediğiniz zaman biletinizi ayarlarlar, merak etmeyin. Ben de bilgi veririm giriştekilere. Problem olmaz. Evet arkadaşlar, yayınımız birazdan başlayacak. Saat 9'da yarım saatimiz kaldı. Az önce göstermiş olduğum gibi %100 karlı bir şekilde marka ürünleri arbitraj yapmakla alakalı ürün arama etkinliği yapacağız. Ürün araştırması yapacağız. Dileyenler, katılmak isteyenler paylaşmış olduğum link üzerinden katıl abonesi, katıl üyesi olurlarsa canlı yayın olması gerekiyor. Dikkat edin. Canlı yayın katıl üyeliği yaparsanız eğer akşam saat 9'daki yani yarım saat sonraki canlı yayını izleyebileceksiniz. Nasıl izleyeceğim diyorsanız da katıl üyesi olduktan sonra, ama burada katıl üyelikleri arasında farklılıklar var. Çok dikkat edin. Canlı yayın katıl üyesi olmanız gerekiyor. Yanında canlı yayın yazar. Canlı yayın katıl üyesi olduktan sonra kanala girin.
Kanalda zaten hemen göreceksiniz. Canlı yayının başlamasına az, canlı yayınlar bölümünde geri sayım var. Bir yarım saat kaldı. Saat tam 9'da orada buluşuruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Eğer fiziki olarak sohbet etmek isteyenler, tanışmak isteyenler varsa da yarın Yeni Kapı WorldEF'e gelirlerse ben de Shop bu standında olacağım. Oralarda olacağım. Muhakkak bulursunuz beni. Orada da yüz yüze birebir sohbet de edebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi akşamlar.